Bugün P U B G oynuyoruz. Şimdi giriyorum hemen. Bugün şey yapacağız. Adamları vuracağız, öldüreceğiz. Nasıl karakter? Hadi hızlıca maça başlayalım. Hiç kimse de yok. Hadi. Maça başladık. Bu video birazcık uzun sürebilir. Bu videoda birinci olmaya çalışacağız. Bu videoda birinci olabilirsek çok iyi olacak.
Let's, Let's fight, fight together. together.
yirmi saniye sonra başlıyoruz maç.
Marked a location.
Hatta arkadaşlar bilmeyenler için bir dakika göstereceğim.
Marked a location. Marked a location.
Burada bir sürü tabanca mermisi vardı. Ama gösteremedim. Bu arada takımı nasıl? Uf be, uçağa bak. Şöyle bir tabancamızı da alalım. Arkadaşlar uçak desenine bakar mısınız? Şimdi Pochinki'ye atlayacağız. Arkadaşlar Pochinki'ye atlayayım. Birisi arkadaşlık isteği attı da kabul etmedim. Arkadaşlar bu arada P U B G oynayanlar varsa birazdan hesabımı göstereceğim. Yazabilirler. Önceki dediğim gibi bu video bayağı fazla sürecek. Uzun.
Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Yani benden tek istediğim bu işte. Yani yapmak zorunda da değilsiniz ama yaparsanız iyi olur. Oğlum avantaj bir şey bir şey ne o ne oğlum? Tabancamızı bir de elime alalım. Neyse. Şurada A V M falan bulur muyuz? Bugün A V M bulur. Çıktı. Yürü yürü yürü. Gözümüzü de alalım. D P S çok kötü ya. Arkadaşlar şuradan bir şey alacağım. Ha, param yok işte. Çok sıkıntı bir şey. Yok. Neyse. Oğlum tabanca silah düzgün, doğru düzgün bir silah yok mu ya? Hmm. Ortaya bak. Şöyle suç yapalım. Oğlum. Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim size? İstediğiniz oyunları e, açıklamalara yazabilirsiniz. İstediğiniz oyunları yazabilirsiniz yani. O oyunları da çekerim. Takım arkadaşı bitti.
Arkadaşlar çok istediğiniz bir oyun varsa, paralı değilse tabii ki de. O oyunu tabii ki de oynayabiliriz sizin için. Oynarım yani. Ah, tamam. Şuradan kullan. Şu arabayı alayım. Oğlum. Kim vuruyor oğlum?
Help!
Arkadaşlar orada. Tamam gitti bu. Oğlum bak hemen şu arabayı bir açmak istiyorum. Çağır. Hemen şu arabaya bir girelim. Arkadaşlar bu arada yanımda kardeşim de var. Derin konuş.
Merhaba arkadaşlar.
Konuştu gördünüz işte.
Fall back to safe zone.
Oğlum ne yapıyorum ben? Oyun bug'a girdi. Aha. Of. Ağaca vuramadık. Arkadaşlar. Şunu sorayım. Git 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 git. Umut hazırlan. Hazırlan. Uçuşa hazırlan. Marş. Hazırlan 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 hazırlan. Ve yukarı. Arkadaşlar şahıs üçte çok sür sürmek çok zor ya.
Bu arada arkadaşlar isterseniz Süper Bear videoları da çekebilirim. Zaten iki tane çektim. İzleyebilirsiniz benim kanalımdan. Yüksekler iki yüze çıkalım mı? Derin azıcık sesini kısabilir misin? Arkadaşlar bayağı fazla video olacağım dedim de on dakika oldu da. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Neyse atlayalım ya. Arkadaşlar biz kendi arabamızı alalım. Ve buradan gidelim. Bakın. Hemen. Hemen şu of altı x dürbün. Dürbün diyor. Dürbün. altı x ne yaptın ya abi? Şuradan. Bizim araba nerede? Ya araba gitmiş ya. Araba sesleri geliyor.
Defend the mark.
Kerizler alana gidiyorlar. Alan geliyor. Arkadaşlar hemen arkamda alan şu an. Hemen arkamda. Of ya.
Of ya. Alan geldi. İki saat o uçak gibi bir şeydi. Durmasaydık güzel şeyler olacaktı. Adamlar kaçıyor, biz yürüyoruz. Hem de arabayla. Oğlum. Yeter artık. Yürü git. Of ya arkadaşlar ya. Neyse ama. Olmak yeter. Gelme arkamdan. Şimdi adamı alan dışında öldürmek istemiyorum. Oğlum ben oraya gidene kadar yeni alan başlar ya. Ama çok az kaldı. Hadi. Arkadaşlar bakın orada.
Bana bulaşma abicim. Bak bana bulaşma. Alanın ortasında, alanın dışındayız zaten. Benim sinirlerimi tepeme çıkarma. Böyle de zor olur. Adam sen tekrardan gel. A V M maçına, maçına gelirsin adam sen. Biz burada alandan kaçmaya çalışıyoruz. Adam bizde oyun oynuyor. Neyse. Arkadaşlar burada oyunun sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Burada oyunun sonuna geliyoruz. Bay bay arkadaşlar. Oyunun sonunda.